Efendim merhabalar. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Ben de bugünün şerefine bütün kadın takipçilerim için harika bir kitap listesi hazırladım. Bu kitap listesi elbette ki kadın edebiyatı konseptinde bir liste. Bütün kadın abonelerimin Kadınlar Günü'nü şimdiden kutluyorum. Listeye geçmeden önce birazcık kadın edebiyatı üzerine konuşmak istiyorum. Pek tabii kadın edebiyatı deyince çok bir, bir ayrıştırma ifadesi gibi algılıyoruz ilk başta ama kadın edebiyatı çoğunlukla Batı edebiyatı sahasında alt disiplinlerden biri. Neden böyle bir alan var? Niye böyle bir disiplin var? Ondan hemen kısaca bahsedeyim. Çünkü biliyorsunuz sanat, felsefe, bilim gibi disiplinler genelde yani toplumu bir adım ileriye götürmeyi hedefleyen ve toplumun bir takım dinamiklerini adeta bir üretim malzemesi haline getiren disiplinler büyük çoğunlukla patriarkal sistemin içinde erkekler tarafından yönetilen ve icra edilebilen disiplinlerdi. Kadın edebiyatı dediğimiz zaman da kadınların bu üretim araçlarını ve bu üretim biçimlerini bir noktada ele geçirmeye başladığı döneme aslında atıf yapıyoruz. Yani dönemi incelemiş oluyoruz. Dolayısıyla burada bir toplumsal değişim söz konusu oluyor. Toplumsal değişim meydana geliyor ve bu edebiyat sahası da bu toplumsal değişimi bir disiplin haline getirip o şekilde inceliyor. Yani bu kadın edebiyatı konusu sadece kadınlar tarafından yazılmış metinler değil, kadınların sosyal hayattaki bir takım durumlarını ve özelliklerini inceleyen metinler olarak da sınıflandırabiliriz. Yani illa bir eserin kadın edebiyatı olabilmesi için kadın tarafından yazılmış olmasına gerek yok. Örnek olarak Reşat Nuri Güntekin'in Çalı Kuşu eseri de bir noktada bir kadın edebiyatı üründür diyebiliriz. Ve tabii ki de kadın edebiyatı perspektifinde karşımıza çok tanıdık bir kavram çıkıyor. Orada feminizm. Feminizmi ben iki perspektifte inceliyorum. Birincisi tabii ki de felsefe olan feminizm, bir diğeri de toplumsal hareket olan feminizm. Kadın edebiyatı da bu felsefe ve toplumsal hareketin tam da kesiştiği noktada baş gösteriyor diyebiliriz. Diğer bütün toplumsal hareketler veya toplum temelli felsefeler gibi feminizm de bir grup insanın toplumda zararlı olduğunu düşündüğü bir takım olguları ve gerçeklikleri sorgulamasıyla başladı ve listemde önereceğim ilk kitaba da gelmiş olduk böylece. Mary Wollstonecraft'ın Kadın Haklarının Gerekçelendirilmesi. Hafızam beni yanıltmıyorsa Wollstonecraft'ın bu kitabı kuram olarak, feminist kuram olarak yazılmış ilk metin. Bütün insanların bence okuması gereken bir metin. Ancak şu hataya da düşmemek gerekiyor. Yani Wollstonecraft'ın bu kitabı kendi dönemindeki bir takım problemleri açıklayan bir ve bunlara çözüm üretmeye çalışan bir metin. Günümüzdeki bir takım toplumsal cinsiyet problemlerini bu kitap perspektifinde aydınlatmaya kalkarsak ne yazık ki birazcık hataya düşmüş oluruz diye de ekleyeyim. Bir sonraki kitabımız elbette ki Virginia Woolf'ten geliyor. Kendine Ait Bir Oda. Bu metin bence bu konuda oldukça klasikleşmiş bir metin. Önemli de bir metin. Genelde Virginia Woolf'a yeni başlarken okunması gereken kitaplar arasına giriyor ama bana kalırsa Virginia Woolf'un kaleme aldığı en önemli metinlerden biri. Kendine Ait Bir Oda her kadının kendine ait bir alanı olması gerektiğini defaatle vurgularken Bir noktada da kadınları bir sorgulamaya itiyor. Hatta kitapta şöyle bir söylem var. Bunu size de sorayım. William Shakespeare'in bir kız kardeşi olsaydı ve onun kadar iyi bir edebiyatçı olsaydı biz William Shakespeare'i mi daha iyi tanırdık, kız kardeşini mi? Yorumlar kısmına cevaplarınızı bekliyorum. Virginia Woolf'un bence bütün külliyatının kadın edebiyatı perspektifine zaten okunması gerekiyor. Ben bir romanından daha bahsedeceğim. O da cinsiyet kavramı üzerine düşünebileceğiniz, sizi sorgulamaya itecek bir roman olduğu için Orlando romanı. Görece diğer kitaplarına göre daha okunabilir, daha kolay. Virginia Woolf'u hiç okumadıysanız da Orlando ile direkt başlayabilirsiniz. Simone de Beauvoir'ın İkinci Cinsiyeti ve Mandarinleri, bu iki kitabı mutlaka okuyun derim. Özellikle İkinci Cinsiyet, işte feminist olun, olmayın, ne bileyim kadın olun, olmayın. İkinci Cinsiyet hem çok üstün bir felsefe metni hem de kadın hareketinin, feminist felsefenin bence başyapıtlarından biri olabilecek bir metin. Cinsiyet Belası metnini ben okumadım. Bu listeyi zaten Gülşen'le beraber hazırladık. Bazı kitaplar onun okuduğu kitaplar, bazıları da benim okuduğum kitaplar. Liste boyunca da ben sadece kendi okuduğum kitaplar üzerine konuşacağım. Cinsiyet Belası'nı da Gülşen önerdi diyeyim. Feminizm Herkes İçindir kitabı da onun önerisi. O yüzden ben de okumadığım için çok bir yorum yapmak istemiyorum. Siz fikirlerinizi tabii ki de yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Etin Cinsel Politikası benim okuduğum en ilginç metinlerden biriydi. Mevcut reklam sektörü, et yeme alışkanlığı ve bunun cinsel boyutu tartışan bir metin olarak basite indirgeyebilirim. Bu metni ilerleyen zamanlarda bir canlı yayının konusu haline getireceğim. Oldukça önemli bir metin. İçindeki düşüncelere katılın, katılmayın, saçma gelsin, gelmesin. Mutlaka oturup bir kere üzerine düşünülmesi gereken bir metin olduğunu ben düşünüyorum. Yoksulluk ve Kadın kitabı da yine çok nitelikli bir sosyoloji çalışması diyeyim. Hani şöyle bir argüman vardır ya, Orta Doğu'daki kadının feministliğiyle Batı'daki kadının feministliği aynı mı? Ha, o sorunun cevabını tatmin edici bir şekilde alabileceğiniz kitaplardan biri. Bir bakın derim. Afrikalı Amazonlar da bir tarih sosyoloji metni diyebileceğimiz bir metin. Bu kitabı listeye koymamın en büyük sebebi kadınların tarihte aslında büyük bir yer teşkil ettiğini ve tarihte kadın kavramının dönemden döneme değişip farklılaştığını göstermek istememdi. Bu noktada bence Afrikalı Amazonlar kitabı hem ilgi çekici hem de tarih alanına karşı farklı bir bakış kazandırabilecek bir eser olduğunu düşünüyorum ki zaten hani meşhur bir bilgi vardır ya, history yani erkeklerin hikayesi gibi bir çevirisi var. Tam bu noktada zaten iki kitabım daha var. Birisi Özlem Kumrular'dan Safiye Sultan, bir diğeri de Reşat Ekrem Koçu'dan Kösem Sultan. Biliyorsunuz Osmanlı tarihinde Kadınlar Saltanatı dediğimiz bir dönem var. E, o dönemin en önemli isimlerinden birisi zaten şüphesiz Hürrem Sultan. Bir diğeri Safiye Sultan. Bence en önemlisi olan da Kösem Sultan. Reşat Ekrem'in alışılmışın dışındaki muazzam diliyle beraber bir Kösem Sultan tarihi okumuş oluyorsunuz. Özlem Kumrular hocanın zaten çalışması çok çok nitelikli. Mutlaka bu iki kitaba bakın derim. Evet, buraya kadar önerdiğim kitaplar birazcık kurgu dışı kitaplardı. Şimdi buradan sonra da birazcık Romandır, öyküdür. O taraflara gidelim istiyorum. İlk önereceğim kitap elbette ki Dişi Domuz. Dişi Domuz'u ben kitapçıda çalıştığım dönemlerde bir okumuştum ve oldukça tuhaf bir hikayeydi. Yani kitap hakkında ne dersem spoiler olacağı için hiçbir şey demiyorum. Siz mutlaka bir özetine, bir şeyine bir bakın. Fikrime güvenin, gerçekten ilgi çekici bir metin. Bir sonraki kitabım daha önceden de önerdiğim Fermuar Ağız'dı. Fermuar Ağız biraz yeraltı edebiyatının feminist edebiyatla harmanlanmış hali olduğunu söyleyebilirim. Bir lezbiyen karakterimiz var ve bunun yaşadığı sallantılı hayatı anlatıyor ve bunu çok çarpıcı bir şekilde anlatıyor. Dili de çok çok bence iyi bir dil. Bir tık zor kabul edebileceğimiz bir dil yapısına sahip ama yine de bence okunabilir ince bir metin. Mutlaka bir bakın. İlerleyen zamanlarda zaten Fermuar Ağız'ın özel bir videosu gelecek. Siyam İkizlerinin Seks Yaşamı Irvine Welsh'in kaleme aldığı bir kitap. Çok çok popülerleşmiş bir Irvine Welsh kitabı değil ancak konusu itibariyle bence çok farklı ve özgün bir metin. İki kadın arasında geçiyor hikaye ve bu bir aşk hikayesi değil. Daha doğrusu bildiğimiz anlamda bir aşk hikayesi değil. Bu kadınlardan biri aslında mevcut mükemmel kabul edebileceği bir kadın tipiyken, işte sporuna dikkat eden, bakımına dikkat eden, üstün olan bir kadın tipiyken bir diğeri de tam tersi mevcut toplumun güzellik algısına uymayan bir kadın tiplemesi ve bunların ortak noktaları üzerinden aslında cinsiyet kavramının sadece gelip geçici bir beğeni algısı üzerine kurulduğunu vurgulayan bir metin. Zaten kitabın adından da anlayacağımız gibi Siyam İkizleri ismi de buradan geliyor. Mutlaka bir bakın derim. Sıfır noktasındaki kadın bence çok çarpıcı bir hikaye. Mısır'da geçen bir hikaye. Kitapta yazılana göre gerçek bir hikayeden yola çıkarak yazılmış. Zor bir kitap. Kurgu itibariyle zor bir kitap. Dil veya teknik itibariyle değil. Ama bence herkesin vicdanını dinleyerek bir kere olsa da okuması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum ben. Damızlık Kızın Öyküsü zaten artık hepimizin bildiği klasikleşmiş bir metin. Ben Margaret Atwood çok fazla sevmiyorum, itiraf edeyim, ama Damızlık Kızın Öyküsü çok da fena olmayan bir metin. Bakabilirsiniz. Adalet Ağaoğlu'ndan Ruh Üşümesi, ki Türk Edebiyatı'nın ilk erotik romanlarından biri olarak kabul edilir. Aslında erotizmin dışında da bir toplumsal cinsiyet hikayesidir. Ve bununla beraber de Dar Zamanlar üçlemesi bakılması gereken kitaplar. Adalet Ağaoğlu yazıktır ki edebiyatımızın unutulmuş kalemlerinden biridir. Ancak muazzam bir kalemdir, muazzam bir yetenektir ve muazzam bir edebiyatçıdır. Eğer hiç duymadıysanız mutlaka öğrenin. Duyduysanız ve hiç yolunuz düşmediyse mutlaka direksiyonunuzu bir Adalet Ağaoğlu'na çevirin derim. Halide Edip Adıvar'ın Vurun Kahpe'ye, özellikle Vurun Kahpe'yi seçmemin sebebi elbette ki Halide Edip Adıvar'ın en iyi kitabı bu olduğu için değil. Halide Edip'in yaşadığı dönemde bir kadının, daha doğrusu alt kesimde yaşayan bir kadının başına gelebilecek kötü olayları anlatıyor ve bu aslında bir toplumsal sorgulamaya itiyor bizi bu kitap. En azından ben her okuduğumda bu sorgulamaya giriyorum. Dolayısıyla Vurun Kahpeye kitabı bence mutlaka okunması gereken bir kitap. Halide Edip'in bütün külliyatı bence okunması gereken bir kitap. Çünkü Halide Edip alışılmışın dışında bir kadın karakter. Edebiyat camiasında, hem akademi camiasında, hem politika, siyaset camiasında hem de toplumsal hareket, milli mücadele hareketi içinde oldukça önemli bir isim. Halide Edip ben her okuduğumda şunu fark ediyorum. İnsan toplum içinde birbirinden farklı olmayan bir yaratık. Mevcut şartlar eşitlendiği zaman insan davranışları da birbirine benzer hale geliyor. Yani burada Halide Edip'e baktığımız zaman şey diyemiyoruz. İşte o bir kadın. Milli mücadele içinde ne yapmış olabilir? İşte yemek mi yaptı vesaire. Halide Edip Adıvar bir onbaşıydı. Meydanlarda siyaset konuşmaları yapıyordu. Halka sesleniyordu ve hayranlık uyandırabilecek bir kadındı. Elbette ki sansasyonları mevcut, işte belki yanlış görüşleri kişiden kişiye değişmekle beraber mevcut ama Halide Edip Adıvar kadınlar şöyledir, erkekler böyledir ile başlayan herhangi bir cümleyi rahatlıkla çürütebilecek bir karakter olduğunu ben düşünüyorum. Fatma Aliye'den bir kitap geliyor. Refet kitabı. Osmanlı döneminin entelektüel kadınlarından biridir Fatma Aliye ve harika bir edebiyat bilgisi vardır. Harika bir İngilizce bilgisi vardır ve harika bir İngiliz edebiyatı bilgisi vardır. Edebiyatımızı hem dolaylı hem doğrudan yoldan beslemiş bir yazardır. Ve bu noktada ben gerçekten Fatma Aliye'nin de defaatle okunması gerektiğini düşünüyorum efendim. Çok şaşırabileceğiniz bir metinle karşınızdayım. Mehmet Rauf'tan Eylül. Eylül özünde bir naturalist metin. Dönemin toplumunu anlatıyor. Hepimizin bildiği genel bilgiler. Ancak Eylül bir noktada da bir kadını anlatıyor. Suat karakteri. Suat karakterinin yaşadığı şeye baktığımız zaman Halit Ziya'nın Aşk-ı Memnu'sundaki Bihter'le yaşadığı şeye oldukça benzer olduğunu görüyoruz. Yani oradaki kadınlar belli başlı toplumsal kurallar çerçevesinde bir hayat kurmuşlar ve bu hayatın dışına birazcık çıktığı zaman kötü şeyler yapmaya başlıyorlar. Ancak Eylül'deki hakim tarafsız bakış açısı bize şunu gösteriyor. Suat kocasını seviyor. İlk başta değer veriyor. Onunla, onunla kurduğu aileye saygı duyuyor. Ancak kocası karısından çok kendisini düşünüyor. Ve kendisi, kendi beğenilerini, kendi isteklerini önceliyor. Aslında Mehmet Rauf gizliden gizliye burada aile yapısının ve kadın erkek ilişkilerinde bir eleştiriye gidiyor. Erkeklerin önce kendi çıkarlarını düşünmesi ve kadınları da buna adeta bir eşlikçi kılması gibi bir bakış. Ve bunun sonucunda da aslında Süreyya karakteri ailesini mahvediyor ve hiçbir zaman hayaline kavuşamıyor ve kitabın sonu o kadar e, rahatsız edici bitiyor ki hiçbir şey olmamış gibi hayatına herkes devam ediyor. Eylül zaten her anlamda benim yaptığım, şu ana kadar yaptığım hemen her listeye girmiş bir metin. Genel okur kitlesi tarafından önemi çok da görülmeyen bir metin ama bana kalırsa her anlamda okuyabileceğiniz kanonik bir metindir. Eylül kesinlikle ve kesinlikle bir kadın edebiyatı listesinde olması gereken bir metin olduğunu ben düşünüyorum. Hayranlık duyduğum kadın yazarlardan biri olan Sevim Burak ve onun bütün metinleri. Sevim Burak edebiyatın birçok tabusunu yıkmış orijinal bir kadındır. Ee, şöyle orijinaldir. Yaşadığı gibi yazan derler ya, hayatı da bir o kadar kitapları kadar karmaşıktır. Bu karmaşanın içinde hayatına bir şekilde devam etmiştir ve çok güçlü devam etmiştir. Ne istediyse onu yapmıştır. Hatta onun bir anısı vardır. E, hastalanıyor ve ameliyata giriyor.
Ameliyattan çıkar çıkmaz eşine şunu söylüyor. Senden boşanmak istiyorum. Ve hiçbir neden yok. Sadece o adamla beraber olmak istemediği için boşanmak istediğini dile getiriyor ve başka biriyle evleniyor. Böyle bir kadın. İşte Afrika'ya geziye gidiyor ki Afrika'dan, Afrika Dansı kitabı zaten oradaki gezilerinden ilham alarak yazılmış bir metin. Ve bir diğer önemli kitabı Yanık Saraylar, işte Fort Match gibi gibi birçok metni. Ve Sevim Burak bence Türk Edebiyatı'nın en orijinal edebiyat karakterine imza atmıştır. O da Palyaço Ruşen. İlerleyen zamanlarda Sevim Burak üzerine detaylı bir video zaten yapacağım. E, takipte kalın o yüzden. Türk edebiyatında kadın edebiyatı dediğimiz zaman bence akla ilk gelen yazarlardan biri şüphesiz Reşat Nuri Güntekin'dir. Ve Güntekin'in Çalıkuşu romanı zaten kadın edebiyatının en en önemli parçalarından biridir. Ve bence bu konseptte bir diğer önemli kitabı da Bir Kadın Düşmanı'dır. Bir Kadın Düşmanı'nı mutlaka okumanızı öneriyorum. Tabii ki de kadın edebiyatı demişken Tomris Uyar'dan bahsetmemek olmaz. Tomris Uyar'ın bence en güzel öykü kitabı otuzların Kadını. Tomris Uyar'ın bütün öyküleri ayrı ayrı çok güzel ama biz daha genelde ikinci yeninin tabiri caizse prensesi olarak tanıyoruz kendisini. Ancak Tomris Uyar başlı başına bir öykücüdür arkadaşlar ve bir edebiyat eleştirmenidir. Onun bu tarafına da ağırlık vermek gerekir Tomris Uyar'ı ve ikinci yeniyi tanımlarken. Çünkü ikinci yeniye dair bildiğimiz şeylerin çoğunu biz Tomris Uyar aracılığıyla biliyoruz. İkinci yeni şiir estetiğini eleştirişi, edebiyata dair olan, edebiyata olan katkıları ve dönemindeki diğer yazar ve şairler üzerine yapan değerlendirmeleri oldukça değerli. Ve bunun da dışında zaten iyi bir öykücü. otuzların Kadını benim en sevdiğim kitabı. Siz de diğer kitaplarını yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Güncel sayılabilecek bence iyi yazarlardan biri olan Sinem Sal, şair kendisi. Yakın zamanda iki bin yirmi üç yılında bir roman da çıkarttı. Behice'nin Yarım Kalan İşleri isminde. E, roman çok basit bir roman aslında. Basitten kastım işte sizi çok zorlamayacak kurgu bağlamında, dil bağlamında ama bir o kadar da samimi bir roman ve ben çok sevdim Behice'nin Yarım Kalan İşlerini. Ama popüler olmamış bir kitaptı. O yüzden ben de videoya yer vermek istedim. Bence popüler olması gereken bir kitaptı. Bu şekilde Sinem Sal'ın şiirlerini zaten ayrı severim. Kaleme aldığı roman da en az şiirleri kadar hoş. Fermuar Ağız'da işte yeraltı edebiyatı ve feminist edebiyatın sentezi olarak bahsetmiştim. Bence bu yeraltı edebiyatı, feminist edebiyat sentezinin en önemli metni şüphesiz Erkekleri Doğrama Cemiyeti Manifestosu'dur. Sert bir metindir. Okuduğumda şuna çok şaşırmıştım. Yani bir kadının bu kadar nefret dolu olduğuna ilk defa şahit olmuştum hayata karşı, yaşadığı şeylere karşı. Ve bu noktada metnin agresifliği zaten beni çok çok tatmin etti. Onun dışında bence bakabileceğiniz farklı sayılabilecek bir kitap. Evet, benim listem bu kadardı. Elbette ki kadın edebiyatının en iyi kitapları listesi yargısıyla yaptığım bir liste değildi. Benim aklıma gelenler. Bunların yanına Firuzan gibi, Şule Gürbüz gibi, Nihan Kaya gibi, Melisa Kesmez gibi. Video çok uzamasın diye ayrı ayrı hepsinin kitaplarına yer vermedim.
Lütfen kimse kusura bakmasın. Ve tabii bence bu listedeki önemli isimlerden biri olan Leyla Erbil. Kendisi biliyorsunuz Nobel aday gösterilmişti ve alamamıştı sonradan. Çok çok önemli bir yazarımızdır. İşte Ayşe Kulin aynı şekilde, Pınar Kür aynı şekilde. Liste çoğaldıkça çoğalabilir. Ben işte bu listeyi kadın edebiyatının en iyi kitapları listesi bu yüzden yapmadım. Tahminimizden çok çok daha fazla var arkadaşlar. Yani biz kadınlar işte ne kadar, kaç tane kadın yazar var derken aklımıza bir anda bir elin on parmağını geçmez gibi geliyor ama gerçekten ben listeyi hazırlarken zorlandım. Çünkü çok fazla var. Çok fazla metin var. Adalet Ağaoğlu'nun toplamda dört kitabını önerdim ama çok çok daha fazla var. Veya Halide Edip'in Vurun Kahpeyesini önerdim. Bunun dışında çok çok fazla kitabı var. Dolayısıyla hani hem video uzamasın diye hem birazcık da kendim okuyup zevk aldığım kitapları paylaşmak adına listeyi bunlarla sınırladım. Bana lütfen kızmayın. Tekrardan bütün kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü mutlu ve kutlu olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım kitapları beğenmişsinizdir. Listenize bir şeyler katmışımdır. Esen kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, kitaplarla kalın efendim.